Şimdi de Cihanbeyli'ye gidelim. Cihanbeyli Belediyesi bu Ramazan ayında da ihtiyaç sahiplerini yalnız bırakmadı. Belediye tarafından dar gelirli ailelere her gün iftar vaktinde sıcak yemek ulaştırılıyor. Cihanbeyli Belediyesi sosyal belediyecilik alanında da önemli çalışmaların altına imza atıyor.
Peki yemekten memnun musunuz?
Çok şükür.
Yani hayır.
Çeşitli projelerle yılın her döneminde muhtaçların yanında olmaya çalışan belediye, 11 ayın sultanı Ramazan ayında da onları yalnız bırakmadı.
Yenge nasılsınız? Çertine rahatın. He? Peki nane me şive merinden.
Dikkatli götürsen.
Hayır kemoye me he kara mero değil. Peki diyocağa ve hene? Değil.
Belediye ekipleri mübarek Ramazan ayının ilk gününden itibaren iftar saatlerinde dar gelirlilere Ramazan pidesiyle birlikte 3 çeşit sıcak yemek ulaştırıyor. Uygulamadan her gün toplam 1500 ailenin faydalandığı belirtildi.
Peki yemeğin kalitesi nasıl?
İyi, Allah razı olsun.
Ya söyleyin, varsa sıkıntınız bana söyleyin.
Abla sen de gel istersen. İyi,
Ben sizin başkanınızım. Bak geldim buraya. Ha, eksiğiniz varsa ben söyleyeceğim.
İlçe sınırları dahilinde yardıma muhtaç ailelerin her zaman yanlarında olmaya gayret ettiklerini belirten Belediye Başkanı Mehmet Kale, Ramazan ayında da bu zaman diliminin manevi atmosferine uygun çalışmalar yürütüyoruz dedi.
Arkadaşları size hizmetle görevlendirdik. Ben de bugün kendim çıkayım dedim. Bu hizmetlerde bizim insanımız, büyüklerimiz veya küçüklerimiz, kardeşlerimiz memnun mu değil? Bu hizmetler almayın, almayın, almayın. Aman.
Vallahi.
Yani yemeklerden memnun musunuz?
Ay, o kadar dua ediyorum ki oğlum.
Eksiğiniz varsa bize söyleyin.
İlçede Ramazan ayının bütün güzellikleriyle yaşanması için gerekli çalışmalar yaptıklarını anlatan Başkan Kale, 11 ayın sultanı mübarek Ramazan, birlik, beraberlik ve dayanışma duygularının doruğa ulaştığı rahmet ve bereket ayıdır. Belediye olarak biz de yılın diğer günlerinde olduğu gibi Ramazan ayında da özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın yanında oluyoruz. Ekiplerimiz evlere sıcak yemek götürerek gönülleri ısıtıyor dedi. Evlere sıcak yemek dağıtımı projesi kapsamında Ramazan ayı boyunca 45 bin kişiye ulaşmayı hedeflediklerini belirten Kale, Halkla İlişkiler ve Çevre Koruma Biriminin sıcak yemek hizmetiyle Ramazan'ın manevi atmosferini yaşatmaya amaçladığını belirtti.
Ben hepinize söyleyeyim. Size yapacağım bir şey varsa söyleyin. Yemeklerde bir ihtiyacımız, eksiğiniz varsa da bize söyleyin.